Selam oyun severler. Bugün sizlerle birlikte çöp adamı hapishaneden kaçırmaya çalışacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Evet, biz sanırım şu mavi olanız. Bir anahtar aldım şimdi. Kapıyı açtım. F'ye bastım dostum. Has, ikinizi birden mi yönlendireceğim ben? Tamam. İkinizi birden kaçıracağım. Okey. Seni de çıkardım. Bu nasıl bir dans abi? Tamam, birinci seviye çok basitmiş. Geç bakalım. Hoppa. Bunu buradan çıkardım. F'ye basıp değiştiriyorum. İki çöp adamı birden kaçırmaya niye çalışıyorum ben? Birini kaçırayım. Neyse hadi kaçıralım bakalım hadi. Z'ye basınca ne oluyormuş? Bastım Z'ye. Ha, alanı genişletiyorum. O orada, bu burada. Okey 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 okey. Çık bakayım. Seni kaçırdım. Şimdi sırada kırmızı çöp adam var. Aa, kaçıramadık onu. Tüh. Tamam, şimdi kaçırırım ama. Şimdi kaçırırım dostum. Çık bakayım. İki çöp adam birden kaçırıyorum ya. Devam edelim lütfen. Evet, şimdi ne yapıyoruz? G diyor. G'ye bastım. Şu an kamerayı açtık. Kamerayı kapattık. Okey. Şu ne? İzlemeyeceğim. İzlemek istemiyorum dostum. Seni çıkardım. Şimdi diğerine gelelim. Yürü. Sen de git. Abi sen çok basitsin ama ya. Kaçıncı seviyeye geldim ben? Dördü bitirdik herhalde, beşe geldik. Dur şimdi. Bekçi var burada. Bekçinin üstünden şöyle geçerim ben. Tamam. Bu ne işe yarıyor? Ha, kamerayı kapattık yine. Şuraya zıplayamıyor muyum? Zıplayamıyorum. Oradaki parayı alamadım. Şimdi hoppa. Tamam, bir anahtarı getirdik. Diğer dostumu getirmem lazım benim acil. Hop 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 hop. Şuraya şey çıkaramıyorum. Şu parayı nasıl alacağım ben? Alamadım bak o parayı. Aa, iki kere zıplıyor, dur. Yo, zıplamadı. Niye zıplamadı? Al, kameranın üstünden mi zıplayacağım? Bak şurada zıplıyor ama. Allah Allah. Dur. Şuradan deneyeyim bir. Yok abi. Burada zıplıyor ama bak. Havada zıplıyor. Niye öyle oldu bilemedim. Aç, kurtar şu dostumu. Ateşle suyu kurtardım. Burada ne yapacağız? Yeni görevler, yeni görevler. Devam et. Aa bak. Şöyle. Ha tamam, o zaman seni getireyim dostum. Sen orada dur. Sonra bunu aldım. Geldim şöyle, dur. Atla. Ha. Atla atla atla. Şuna gözükmemem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Aa, bura kırmızının yere. O zaman şuradan maviye git. Heh, tamam. Şimdi kırmızı gel bak. Oo, kırmızı dostumu nasıl çıkaracağım ben peki oradan? Aa bak olmadı bu. Geri düş. Ha, bu buradayken tamam tamam, okey o zaman, okey. Mavi sen çıkabilirsin artık dostum. Çık şuradan, çık git yerine. Tamam, sıra sende. Haydi kırmızı. Devam et dostum. Sen de çık. İşte bu. Yeni bölüme geçtim. Benim diğer kankim nerede kırmızılı?
Bak şunu şu. Ha tamam, kırmızı sen buradaymışsın. Seni kurtaracağım dostum. Gel. Şu paraları bir toplasan aslında daha güzel olabilir. Neyse tamam, toplama, çık hadi. Mavi gel. Abi şu paraları nasıl toplayacağım ben hepsini? Bunların üstünden mi atlayabiliyorum acaba? Yok. Tamam neyse. Gidiyorum. Ha, güvenlik kamerasını kapattım. Gel dostum hadi. Senin için bütün her şeyi hallettim ben. Yürü git. Yürü git, yürü git. İlerleyen bölümlerde zorlaşacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Şu an çok kolay. Aşırı kolay. Şu paraların hepsini bir topla. Bunu buradan çıkardık. Diğer dostum nerede benim? Ha tamam, bak burada sadece para toplama olayımız var. Topla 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 topla. Şu anahtarı da al. Şu paralarla benim bir şeyler almam lazım. Biraz daha para biriktireyim de. Ne kadar var? on beş bin beş yüzüm var. He, ne alabiliyorum size? Üzerinize kıyafet falan bir şey alsam. Level on üçe falan gelmem lazım ya. Oo, çok pahalı bunlar. yirmi bin dolar diyor. Size bu kıyafetlerin hepsini alacağım dostum. Hiç merak etmeyin siz. Spin çevirelim o zaman. Çevir çevir çevir. Güzel bir para gelsin. Şu maviye bak nasıl heyecanlanıyor ya. <laughs> Hadi. Güzel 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 güzel, gayet iyi. Video falan iz- izlemek istemiyorum. Geri çıkıyorum. Devam ediyorum şimdi. Bölüm dokuzdayız. Oo bak dostum. Herhalde sen yapacaksın bu işi. Çabuk çabuk çabuk. Şey yap. Heh, kamera iptal. Gel bakayım sen de benimle birlikte. Mavi sen geç dostum. Sen de gel buraya. Hala üç canım var. Level on dostum. Sana şurayı bir indirmem lazım hemen. Heh, kamerayı kapattım. Kamera iptal. Dostum o bunlar iki kişi. Bak bu biraz sıkıntılı. Hemen buradan geçmem lazım benim. Aynı anda bir dönün bakayım. Sen de dön. Çabuk dön. Çabuk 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 çabuk. Dön lan. Heh. Aa, çabuk ha. Vallahi geçtim dur. Oo oo. Bak geliyor mu? Gelmiyor ama diğer kırmızım neredesin sen dostum? Dostum hemen o tuşa basman lazım yoksa kamera beni fark edecek. Yakalanıyor muyum acaba? Denemek isterim ama canım. Lan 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 lan. Nasıl düştüm ben ya? Direkt karşısına çıkıp yukarı atlasam acaba? Neyse canım manım gider ya, boşver. Bu yarasa neyin nesi dostum peki? Yarasaya yakalanmamaya mı çalışacağım? Kesin öldürüyor beni. Yürü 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 yürü. Hadi bakalım.
Hareketlere bak. yirmi dört bin iki yüzüm var. Sizin kıyafetinizi ben değiştirmek istiyorum. Size ne alsam? Bunların hepsi yirmi bin. Sizi böyle ninja melek şeytan mı yapsam? Bilemedim ya. Basketbolcu. Sizi böyle ninja yapacağım ya ben. Ninja aldım ben. Ninja almadım mı? Dostum niye bunu aldı? Lan ben bunu aldım ya. Ninja'ya mı verdim ben bütün paramı? Allah seni ne yapmasın ya. Bak gittik kuru kafa olduk ya. Dostum hemen bas şuraya. Tamam şimdi ben gidiyorum. Heh. Sen de buraya git. Sanırım biz yanlış gittik dostum ya. Sen buraya gideceksin, dur. Sen git buraya. Tamam sen orada bekle. Şimdi ben gideyim. Okey. Şuradan paraları bir topla. Ben geldim. Sen de gel hadi. Hadi gel hadi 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 çabuk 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 çabuk. İkisini birden idare etmek ne kadar zormuş ya. Tamam seni de geçirdik. Evet şimdi şuraya asıldım, böyle gittim. Kırmızının yanına geldim. Önce kırmızıyı götüreyim bakayım. Tamam sen gel şimdi. Dostum şu paraları da ben bir toplayayım da. Bak önce kırmızı çıkacak oraya, git sen. Kırmızı çık. Senin anahtarın var orada çünkü. Elim alıştı ama biraz. Ee, bak şimdi. Kafamı uçmazsın diye tahmin ederekten. Aa! Vallahi gidiyordum. Bas şuna. Heh, kamera iptalini ver. Seni bir geçireyim şuradan dostum. Sen gel şimdi. Sen de geç. Tamam. Level on iki. Devam devam devam. Kaç bölüm acaba bu oyun? Oyunun sonlarında ne oluyor o kadar merak ediyorum ki. Yürü. Benim kırmızı nerede acaba? Kırmızı kafa neredesin dostum? Buradaymışsın. Gel bakayım, gel gel. Gel kurtarmaya geldim seni, gel. Buna basınca ne oluyor? Kamera iptal. Okey. Yürü bakayım. Sen bir in. Maviyi de yanında hemen peşinden getirdim. Mavi açtı burayı. Sıra sende. Sen de aç bakayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. on üçüncü level'dayız. Daha hiç ölmedik. Bir kere o kırmızıyı öldürdüm ama onun dışında ölen yok. Oo. Kır Oo. Dostum kırmızı sendeyiz sanırım. Hemen şuraya, ana. Nasıl olacak bu iş? Herhalde şuraya gireceğim, dur. Tamam şimdi hemen o buraya gidince çık. Okey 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 okey. Bak şimdi oldu. Gel bakayım sen.
Sen benimle birlikte gel. Seni geçireceğim buradan da seni nasıl geçireceğim? Önce maviyi bir şu tarafa bir götüreyim ben. Anahtarı aldık. Şuna bastık. Heh, tamam, şimdi sen geç. Sen de buna bas dostum. Tamam, seni şuradan bir çıkarayım. Sonra da bunu çıkaracağım da. Bu paraları niye toplayamadım ben? Aa, toplayamıyormuşum ki ben o paraları. Aha valla. Canım biri gitti. Canım biri gitti ya. Tüh. Para toplayacağız diye. on iki bin dolarımız olmuş yine. Level on beşteyiz. Önce kırmızı. Seni bir yerlere götürsem şöyle. Dur. Oo. Dur bakayım. Dur dur dur. İki canımız kaldı zaten. Gir hemen içeri. Çık dışarı. Çık lan çık. Heh, tamam. Bunun şeyini açtım şimdi. Dur. Dur şimdi. Sen gel sırada. Sen varsın çabuk. Aha! Vallahi ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Dur, ellerim şey oldu. Terledi, bekle. Uf, hemen git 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 git. Yürü. İşte bu kadar. Çık. Çık lan şuradan. Heh, buna buradan bastım. Değiştirin bakayım siz. Heh. Gel sen de dostum. Önce seni götüreceğim. Bu gelmiyor bana. Tamam, sıra sende. Sıra sende. Hayır. Allah seni ne yapmasın be. Geri git. Git geri, git geri, git geri, git. Uf. Tamam, şimdi geri sen çık. Nasıl düştüm oradan ya? Of. Değiştir. Sen böyle gel, sen böyle gel. Bas tuşa. İkiniz de girin hadi. Gel sen de. Çağırıyor bak nasıl çağırıyor. Oo, hareketlere bak. Çok komik ya. Level on altı dostlar. Gidiyorum. Evet. Koş bakayım. Koş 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 koş. Devam et. Çok iyi şu an. Çık buradan da. Ana bak, bu çok basitmiş. Bu sadece para toplamak için demek ki. Gel sen de topla bütün paraları. Topla topla topla. İşte bu. Devam et dostum. Şu paraları bırakmayalım burada. Anahtarımızı aldık ve çıktık. Level on yedi lütfen. Fırla bakalım. Fırla, kırmızının yanına geldik. Bunlar ne? Oo, wow, wow, wow. Bunları kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz herhalde de. Bekle. Sen de gel dostum. Sen bir geç.
He, buradan şöyle atlasam. Kırmızının gelmesi lazım. Acil acil acil. Kırmızı gel bakayım dostum. Bence hiç durmadan geçerim buradan. Aa, hayır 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 hayır. Tek can kaldı, tek can. Can alamıyor muyuz ya? Şuradan izleyip artı üç can mı alsam? Artı üç can alayım ben. Toplam dört canım oldu. Tamam, gayet güzel. İlerliyorum. Devam et bakayım dostum. Hemen şuraya girmem lazım benim. Fırla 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 fırla. Heh, onunla da o kamerayı kapattım. İn bakayım aç. Hayır. Vallahi son anda ha. Dostum gel şuraya. Bu adam da buradan çıkacak ya. Bencil bencil hareketler yapma lütfen. Ha, sen de buradan gir. İşte bu. Şimdi geldik on sekize. Şuralardan paralarımızı toplaya toplaya bir gidelim. Aşağıda bir şey var mı? Yok gibi. Ha, benim bu kamerayı kapatmam lazım. Kırmızı dostum neredeymiş? Buradaymış. Al bakayım şu anahtarını. Devam et. Buradan gidiyoruz. Seni bir oradan kurt... Dur, şeye basacağız. G'ye basacağız. Değişmeyeceğiz ha. Tamam gel. Önce kırmızıyı gönderdim şöyle. Heh. Ana sen buraya gideceksin. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? Senin yerin bu taraf. Gel. Maviyi o tarafa, kırmızıyı bu tarafa götüreceğiz. Okey, okey, okey. Çık bakalım. Heh. Açtık mı şimdi? Tamam, açmışım. Çık bakayım dostum. Tamam. Bir an giremedin zannettim ya. Anahtar mı almadım acaba dedim. on sekizi de çok kolay bir şekilde hallettik. Gidiyorum şimdi. Aa ne? Görmüyor muyum? Kör müyüm lan ben acaba? Niye öyle bir şey yaptım ben? Hiç dikkat edemedim ya. Şuraya geldim. Biraz hızlı mı olsam acaba diyeceğim. Neyse bekleyelim bakalım. Bekledik, gittik gittik. Şu anahtarı bir... Oşt oşt oşt. Köpeğe bak be. Şu merdivenin şeyini aç hemen. Aç aç aç. Köpek yiyecek bizi yoksa. Çık çık dostum çık. Köpeğe yem oluyordum az kalsın ya. Gel sen buraya. Gir şunun içine çabuk. Hop çık bakayım. Aferin sana. Şimdi burayı yak. Bu dostum da buradan gelsin. Hadi dostum. Hadi önce sen git. Peşine de hemen bu gelsin. Yürü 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 yürü. İşte on dokuz da bitti.
Çok basit bir oyunsun. Çok basitsin. Anladın mı? Ben o çöp adamı oradan kaçıracağım. Burada ne yapıyoruz? Şu paraları topla. Şu yarasadan birkaç. Benim kırmızı dostum nerelerde acaba? Hemen onu çağırmam gerekiyor. Oo yarasa. Yarasa kardeş. Yürü git şuradan. Şu dostumu hemen bir şuradan çıkarayım. Bunun işi bitti, tamam. Tamam, burası da kolay abi. Çok basitsin ya. Gerçekten. Hayır! Köpeğin üstüne atladım ya. Yedi köpek beni. Tüh. Allah seni ne yapmasın be. Evet, yirminci bölümü yaptık. Şimdi otuz iki bin liraya ne alabilirim? Bunları sırayla mı alacağım acaba ya? Ben istediğimi alamıyor muyum? Tamam, bunu alalım. Abi kafasına göre niye çıkarıyor bu ya? Tam şeytan olduk. Ne yapayım? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Toplam yirmi bölüm geçtik. Bu serinin devamı gelsin ve sonunu görelim diyorsan like'la kendini belli et lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.